Selamlar arkadaşlar. Bugün değişik bir yerden bakacağız. Kabir sorularını çalmışlar. Kabir soruları değişmiş arkadaşlar. Hani önceden şöyle soruluyordu. Ezber sorular, e, hep aynı soru, hep aynı soru. Olacak iş değil. Hani soruyorlardı ya, Rabbin kim? Peygamberin kim? Dinin ne? İşte kaç rekat namaz kıldın? Sağdan mı gelecek, soldan mı gelecek? Arkadaşlar ben size söyleyeyim, bütün sorular soldan gelecek. Çalmışlar, sorular değişmiş arkadaşlar. Ezber bilindik e, numaralara yatmayın. Şimdi sorular şöyle gelecek. Bakın birkaç soru soruyorum. Bu yetimin hakkını neden yedin? Bu ihaleleri sadece ihale adı ihale, sözde ihale, yandaşlara beş tane müteahhite niye peşkeş çektin? Bu köprüler kaça mal oldu? Bu nasıl devlet sırrı? Bu para milletin parası. Milletin parasıyla yapılan devlet sırrı olur mu? Sen bu halkın yüzde ellisine nasıl terörist dersin? Daha anayasayı dün yaptın. Bugün ortamı değiştirmek için, gündemi değiştirmek için neden anayasa diyorsun diye gelir mi acaba sorular? De öyle demeyin arkadaşlar. Sorular değişti. Yıllardır ezber sorularla gidiyorlar. Ha, ezberle buradan yaz kağıda, elin avucunun içine not al. Rabbin kim? Allah. İdinin ne? İslam. Meleklere inanıyor musun? Amentü billah ve melaiketihi. Ezberle yaz avucunun içine, korsan sorularla git. Öyle bir şey yok. Bu sefer sorular kazık arkadaşlar. Dikkat edin. Kazık soruları cevaplayacaksınız. Bu halk, bu esnaf açlıktan, sefaletten sürünürken siz üçer maaşı nereye harcadınız? Bu üç maaşı hak edecek ne yaptınız? Soru. Mesela Fahrettin Altun'a kazık bir soru. Arkadaş, Cumhurbaşkanı'nın batan esnaftan haberi yok. Sen iletişim başkanısın. Vazifeni yapmamışsın. İşini daha doğru düzgün yapmamışsın. Sen işini yapamamışken üç ayrı yerden daha niye maaş alıyorsun? Bu maaşının bir maaşın hakkını vermemişsin. E üç tane daha maaş alıyorsun. Sen bir işi yapamamışsın daha arkadaş. Üç maaşı ne yapacaksın diye soru gelmeyecek mi?
Ayakkabıları yırtık okula giden çocuklar varken oraya buraya önüne gelen tepeye neden cami yaptın? Stadyum yaptın? Başakşehir'e para akıttın diye soru gelmeyecek mi? Misal Melih Gökçek, Allah gecinden versin, indirdik aşağıya, kapattık toprağa, soldan yanaştı. Demeyecek mi? Sen parsel parsel bu milletin rızkını FETÖ'ye niye verdin? Bu heykellere yedi yüz milyon doları niye yatırdın? Deyip şak diye soldan tokat inmez mi? İner arkadaşlar. İner. Ben size söyleyeyim. Sorular değişti. Hiç kimse kendini ezber sorularla güvende zannetmesin. Benden uyarması. Benden uyarması arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Daha var devamı, sonra anlatacağım arkadaşlar size. Saygılar sunuyorum.